Evet çocuklar, bugün sizlerle Asphalt 8 oynayacağız. Videoya geçmeden önce like, abone, bildirimleri açın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, şimdi en son zar arkada kalmışım. Oha. En sonunda yeni araba almıştım çocuklar. Garaja girelim bir. Ama bak ben bu arabayı alacağım. Bu arabayı, bak bu son sınıfta bu arabayı alacağım ben. Almanın hikaye. Bu ama bir basar ki iyi olur ha. Yarış arabası yani. Bunlar çok basıyor. Ha, bizim şeylere bak lan. Bu ne hepsi ya? Lan ben nereye? Oha, Lamborghini de var. Şuna bakın, Lamborghini. Evet hadi hadi. Lan bizim aha BMW'ye geçtik. Heh. Bizim araba bu. Heh. Ha, ha bak. Bak ben bunu yeni aldım. Şunu yeni almışım. Ben bununla oynasam. Oynayacağım bu. Arabaya bakın be. Bence bununla oynanır. Şimdi buna geçelim. Oyna diyelim. Buna diyelim. Şunu diyeyim çok. Aa bak ben bununla yarışacağız. Yarışa başla. Başlıyoruz. Yükleniyor. Burada yükleniyor yazıyor. Yükleniyor. Aa bak biz buyuz. Aa biz buyuz. Bu başkası, bu da başkası. Çok kötü. Kızlar çok kötü, tamam mı? Bunu unutmayın, bu Asphalt 8. Hadi hadi. Hadi 3, 2, 1, turbo turbo. Ne? Oo, iyi gidiyor. Velle kutparı Comfortable Discovers. Ama nasıl yanladık ya? Ben de kendime kızım. Lan al 5. geçti. Az önce 6. geçti ve 6. oldu. Winna, winna, winna. Ulti, ulti, ulti. Ya ne ultisi lan? Bakın şimdi. Winna, ninna, ninna.
Oha, iki tane enkaz. Aha. Hadi. Git. Ay, kırdım. Ve uç. Ve diğer ultiyi kalan. Ay, ulti diyorum ya. Brawl Stars'a bayağı alışmışım ben. Ulti diyorum ben. Or Premiers. Rack. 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 Ya git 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 git. O a Benz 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 Reflections top chance Arbinos. Aa, enkaz. Enkaz. Ama en azından hala birinciyiz yani. Bizim arabadan BMW'den daha da iyi bu araba. Ve <coughs> ama iyi oyunda. Evet, şunlara bak. Şunlara bakalım. Hadi geçtik. Evet. Ay. Evet, geçtik, tamam. Bunu geçelim. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Bunu geçtik. Şunu geçelim. Aa, aldık. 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 Evet çocuklar, bu videoda bu kadar. Hadi görüşürüz.